Evet. Makam otuz dört. Bünyamin Başkan için Ford deniyor. Ford güzel bir araba. Biraz direksiyonu sert geldi bana. Ee, Bünyamin Başkan'ın arabasından. Biraz direksiyon sert. Biraz B M W'ye benzetmeye çalışmışlar. Buradan Aksaray'a selamlarımı yolluyorum. Ee, Galata Kulesi eşliğinde Ford aracımızı, Focus'umuzu tanıtıyoruz. Şu anda İstanbul Karaköy bölgesi. Vitesimiz biliyorsunuz ilk Jaguar yaptı bunu. Klimalarımız dijital. Şu anda araba start stop'a geçti. Malzeme güzel arabamızda. Şöyle kendimi de çekeyim. Bütün Aksaray'a selamlar, Bünyamin'e. Arka bölüm. Aracımız böyle. Şu ekranı biraz sevmedim Bünyamin Başkan. Ee, biraz geniş yapmışlar ama görüntüsü güzel. Buradan Galata Kulemiz. Bünyamin Başkan YouTube'a atarsa sevinirim bu videoyu. Güzel bir video oldu. İstanbul Karaköy bölgesinde çekimlerimiz devam ediyor. Aracımız Ford Focus iki bin on dokuz model. Yeni kasa. Araba böyle bir anlayamadım. Vitesler çok geçmek istiyor ya. Çok heyecanlı. Araba böyle genç atlar olur ya, onun gibi. Vitesler bir anda geçmek istiyor. Evet, şu anda gene aynısını yaptı. Biraz fırlatıyor. Niye böyle bir şey oldu anlayamadım. Evet. Aa, kavga da var. İstanbul'da zaten kavga bitmiyor. Birbirleriyle dövüşüyorlar. Evet gençler. Şu anda dövüşüyorlar. Evet, onu geçtik. Evet. Arabanın ne dedik? Direksiyonu biraz sert. Düğmeler teknoloji olarak güzel araç. Vites zaten e, değişik bir vitesi var. Yuvarlak. Jaguar'larda görmüştüm. Ekranın görüntüsü güzel. Video ikiye geçeceğim şimdi arkadaşlar.